Verilen maddeler arasında oluşacak etkileşim türü hangisinde yanlış verilmiştir? A şıkkında N A B R bileşiği iyonik olup iyonlar oluşturur. N H üç molekülleri polar moleküller olup bunlar dipol oluşturur. Ve bu iki madde arasında iyon dipol etkileşimi gerçekleşir. H iki O bileşiğinde fondan bir tanesi, yani flor, oksijen, azot elementlerinden bir tanesi hidrojene bağlı olduğu için ki burada oksijen hidrojene bağlıdır, hidrojen bağı yapabilir. H F moleküllerinde de e, flor atomu hidrojene bağlı olduğu için hidrojen bağı yapabilir. Bu iki madde birbiriyle karıştırıldığında aralarında hidrojen bağı oluşur. H C L molekülleri polar, N H üç molekülleri de polar. Polar olan iki tane molekül arasında dipol-dipol etkileşimi oluşur. P H üç molekülleri polar, E, C H dört molekülü apolar. O zaman bunlar arasında oluşacak etkileşim dipol indüklenmiş dipol olur. D seçeneğinde verilen dipol-dipol etkileşimi yanlıştır. Doğru cevap D seçeneğidir.